Merhaba 4. sınıf öğrencilerim. Bugünkü dersimizde 4. sınıfın 10. ünitesi, yani Food and Drinks, yiyecekler ve içecekler adlı üniteyi işleyeceğiz. Hazırsak dersimize başlayalım. Öncelikle food, yiyeceklerle başlıyoruz. Apple, elma. Banana, muz. Biscuit, bisküvi. Bread, ekmek. Butter, tereyağı. Cereal, kahvaltılık gevrek. Cheese, peynir. Chicken, tavuk. Chips, cips. Chocolate, çikolata. Cupcake, cupcake. Egg, yumurta. Fish, balık. Honey, bal. Ice cream, dondurma. Jam, reçel. Junk food, sağlıksız yiyecekler, atıştırmalıklar. Marmalade, marmelat. Meat, et. Olive, zeytin. Omelet, omlet. Orange, portakal. Pasta, makarna. Pizza, pizza. Popcorn, patlamış mısır. Salad, salata. Sandwich, sandviç. Soup, çorba. Yogurt, yoğurt. Ve sıra geldi drinks, içeceklere. Coffee, kahve. Lemonade, limonata. Milk, süt. Orange juice, portakal suyu. Tea, çay. Ve water, su. Evet, kelimelerimizi öğrendik. Şimdi konumuza geçiyoruz. Are you hungry? Sen aç mısın? Ya da are you thirsty? Sen susadın mı sorularına bakacağız şimdi. Eğer birine aç mısın derken are you hungry? Hungry aç demek. Aç mısın? Are you thirsty? Thirsty susamak demek. Susadın mı diye sorabiliyoruz. Örneklerimizi inceleyelim. Are you hungry? Sen acıktın mı? Cevap verelim. Yes, I am. Evet, acıktım. Yes, I am.
Are you hungry? Sen acıktın mı? No, hayır. I'm full. Ben tokum. I'm full, tokum demektir. Are you thirsty? Susadın mı? Yes, I am. Evet, susadım. Evet, şimdi ise like, don't like kelimelerine geldi. Sevdiğimiz şeylerden bahsederken like fiilini kullanırız. Sevmediğimiz şeylerden bahsederken de don't like kullanırız çocuklar. Gelin bunu örneklerimizle daha iyi öğrenelim. I like lemonade. Ben limonata severim. I like lemonade. I like sandwich. Ben sandviç severim. I like sandwich. Öznemiz I, ben. Özneden sonra like, sevmek fiili gelir. Ve sevmek fiilinden hemen sonra sevdiğimiz yiyeceği ya da içeceği söyleriz. I like sandwich. Ben sandviç severim. I like coffee. Ben kahve severim. I like coffee. I like banana. Ben muz severim. I like banana. Sevmediğimiz şeylerden bahsederken de don't like kullanırız. I don't like yogurt. Ben yoğurt sevmem. I don't like yogurt. Yine öznemiz I ve I'dan sonra don't like, sevmemek fiili geliyor. Ve hemen ardından da sevmediğimiz yiyecek ya da içecek ismini söylüyoruz. I don't like tea. Ben çay sevmem. I don't like tea. I don't like egg. Ben yumurta sevmem. I don't like egg. I don't like orange juice. Ben portakal suyu sevmem. I don't like orange juice. Evet, şimdi ise want, istemek fiilinde sıra. İstediğimiz bir şeyden bahsederken want fiilini kullanırız. Gelin örneklerimizi inceleyelim. I want a banana. Ben bir muz istiyorum. Burada bakın a bir anlamına gelir. A banana, bir muz. Bir olarak kullanırken a ya da an kullanırız. I want a banana. I want some pasta. Ben biraz makarna istiyorum. I want some pasta. Bakın burada some biraz anlamına geliyor. Biraz makarna istiyorum. Biraz derken cümlede some kullanırız. I want some pasta. I want some honey. Biraz bal istiyorum. Yine burada some biraz anlamında. Biraz bal, some honey. I want some honey.
Evet, birine bir yiyeceği ya da içeceği ister misin diye teklif ederken İngilizce'de do you want, would you like ya da want kalıpları kullanılır. Do you want, would you like ve want'tan sonraki gelen noktalı yere yiyecek ya da içecek ismi yazarız. Evet, örneklerimizi inceliyoruz. Do you want some tea? Biraz çay ister misin? Bu soruya evet diye cevap vereceksek yes, please. Ama hayır diye cevap vereceksek no, thanks şeklinde cevap veririz. Would you like a hamburger? Bir hamburger ister misin? Cevabımız evet ise sure. Tabii ki olabilir. Eğer reddedeceksek maybe later. Belki sonra şeklinde reddedebiliriz. Want some cake? Biraz kek ister misin? Cevabımız evet ise yes, please. Evet, lütfen. Eğer hayır ve tok olduğunu belirtecekse no, thanks, I'm full. Hayır, teşekkürler, ben tokum. I'm full, ben tokum demekti. Do you want some water? Biraz su ister misin? Cevabım evet ise sure, tabii ki. Eğer cevabım hayır ise ve susamadıysam no, thanks, I'm not thirsty. Hayır, teşekkürler, ben susamadım. I'm not thirsty, susamadım demek. Evet, son işlediğimiz konunun birine bir şey isterken soracağımız soru kalıpları ve karşılığında alacağımız evet ya da hayır cevaplarının listesini aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz çocuklar. Ve böylece de dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar. Have a nice day. İyi günler.